Herkese günaydın, mutlu günler diliyorum. Yağmurlu bir İzmir sabahından yine. Biz uyandık. Evimiz bugün kalabalık. Soframız yine bugün ne güzel sabah kahvaltımızı kalabalık kalabalık yapacağız. Ee, bir kase yoğurt, bir çay kaşığı karbonat, iki yumurta, böyle bir yemek kaşığı kadar sirke ve biraz tuz e, kaseme ilave ettim. Üzerine böyle kontrollü bir şekilde un ilave edip sodalı pişi yapacağım kahvaltı için. Çayımı da demledim bir taraftan. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Gerisini de artık klasik kahvaltılıklardan çıkartırım. Olur da biter bize. Kahvaltıdan sonra muhteşem sesimle geri dönerim aranıza. Biz kendimizi yormadan hazırlayacaklarımızı hazırladık. Şimdi ne yapıyoruz? Enfes bir keyifli kahvaltı yapıyoruz. Bize afiyet olsun. Herkese tekrardan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Kahvaltımızı da yaptık şükür. Daha çok fazla toplamadık. Bir de dedik oturduğumuz yerden kalkmayalım, bir kahvemizi içelim. Kahvesiz olmaz. Şu anda makineyi açmamışım tabii ki, kahvesiz olmaz. Şöyle bir de fincan çıkartalım. Hala yağmur devam ediyor ama kardeşim gidecekmiş.
E, çok fazla bir şey diyemiyorum çünkü onlar kalmaya gelmedikleri için e, ye, şey oğlunun ilaçları yanında değil. Şöyle bir. O yüzden bu konuda baskı yapamıyorum. Ama kahvesiz olmaz değil mi? Bakalım ben ne yapacağım bugün. Biraz ortalığımı toparlarım. Çok fazla çamaşırım var. Makineye atılması gerekiyor ama nerelere asacağım hiç bilmiyorum. Nerede kurutacağım hiç bilmiyorum. Ben şuraları falan da toplamadım. <laughs> Tabaklar orada yerde duruyor. Neyse yapılır. Şimdi güzel bir kahvemizle yolumuza devam edelim. Şurada çikolata.
Vallahi bilmiyorum.
Çikolatayı indirsene bana Emel.
Abla telefonla konuş.
Tamam sen sadece ucundan tut bana ver. Telefonla konuştuğunu görüyorum.
Burada mı?
Hayır orada. Şu ekmeklik gibi bir şeyin altında mı? Ha, orada olabilir.
Abla bak ya. Kilitledim ama şimdi.
<laughs>
Bu mu?
Ee,
Ulaş çekmiyor mu? Abla bu evde telefon çekmiyor mu?
hattın ne?
Türk Telekom.
Evet, Türk Telekom çekmiyor. Sadece balkonda çekiyor burada Türk Telekom.
Evin içinde çekmiyor mu?
Hayır, o yüzden değiştirdik biz ya şeyleri. Hatları değiştirdik ya. Burada şebekesi yokmuş onun. Baz istasyonu yokmuş. Burada Türk Telekom'un altyapısı yokmuş. Benim daha önce Türk Telekom kullanıyordum ben. Şimdi kardeşim de çekmiyor mu abla dedi de. Hatta bize şey dediler, çıkmayın, e, en kısa sürede yapıyoruz. Sanki onların yapmasını bekleyeceğiz şeylerin. Değiştirmiştik biz de. Ben seviyordum Türk Telekom'u ama burada çekmiyor maalesef. Evet, kahvelerimiz de oldu. Otururken otururken akşam ettim. O nasıl bir laf öyle ya? Ya oturdum oturdum. Kardeşim de gitti. Akşam oldu. Dünden kalan yemeklerim vardı. Onları ısıtacağım. Bugün için yemek yapmadım. Biraz sarmam var, çorbam var, yoğurdumuz falan var. Sabahtan kalma pişiler falan bir şeyler var. Yani bugün yemek yapmayacağım. <laughs> Zaten görüldüğü üzere mutfak bile hala toplu değil. Ama oturmak çok iyi geldiği için yemek de yapmadım. Bugün öyle bir şeyler oldu yani. Burayı da alt dedim ki yemekten sonra hepsini bir toplarım. Ondan dolayı da ellemedim burayı.
Dışarısı da hala karanlık.
Ne var içinde?
Tatlı.
Değil. Bence.
Yiyecek mi?
Bence de.
Çorbayla sarma var.
Yeşil sarma mı?
İkisinden de var. Yeşil sarma yaprak sarması mı Emir? Yeşil sarma sordu. Herhalde yaprak sarmasını sordu bana. Neyse ufaktan ben yemek hazırlıklarımı yapayım da arkasından bu güzel mutfağımı toparlayayım. Ondan sonra da oh be derim otururum. Bugün sesim biraz daha iyi geliyor galiba. Nasıl? İyi mi? Bence iyi. Ay şurayı da görmeseydim daha iyiydi. Yarına yine yemek düşüneceğim. Çünkü yarına hiçbir yemeğim yok. Neyse yarın ola hayrola.
Yemekten sonra <laughs> bulaşık makinesini boşaltan ben birden kendimi dolapların içlerini Allah düzenlerken buldum. O üstteki raflarım böyle çok sıkışıktı. Onları biraz rahatlattım. Bunlar benim artık en çok kullandığım, tatlılarda kullandığım kaselerim işte. Ayaklı, ayaksız. Onları orada bıraktım. Orada başka salata kaseleri falan vardı. Bunlar da benim boyumu baya baya aşıyor. Şurada da, ay bunun da şeyi yok, durmuyor. Burada da kahvaltılık şu kapaklı tabaklarım var. Bir de rondomu bu tarafa geçirdim. Arkada da ayaklı kaselerim var. Öyle bıraktım. Şurası hala sıkışık. iki üç parça çay bardağı eledim oradan. Onun haricinde bir şey çıkmadı başka. Bulaşık makinesi boşalıp da bulaşıklar da olmayınca buraya yeni bir takım su bardağı açacaktım. Su bardağımın yeterli olmadığını düşünmüştüm. Ama baktım ki şu anda oraya açacak su bardağı yerim yok. Tekrar su bardaklarını kaldırdım. Şu fincanlarımı kullanmıyordum. Ee, yukarıda duruyorlardı. Üşeniyordum indirmeye. Diğerlerini geriye iktirdim. Bunları indirdim. Odaklamıyor da tam. Nescafe içerken bana şimdi güzel gelir. Bitki çaylarında da güzel gelir. Çok bitki çayı sevmem ama her neyse işte. Onları da oraya koydum öyle. Şunlar elimde yıkanacakları da yıkadım buraya. Onlar orada süzülsün, sadece kaldı. Kaşıklarım yerleşecek. Şurada da sakızım kaldı. Onu da oradan yok edeyim. Ee, bir bunlar kaldı. Ay birdenbire niye böyle bir işin içine giriştiysem yoruldum da hem. Neyse azıcık bir işim kaldı. Mutfakta toparlayıp çayımı alıp mutfaktan çıkacağım. Evet, çayımı da aldım. Mutfakta da işimi bitirdim. Oturma saatine geçiyorum. Müsaadenizi istiyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek ilgiyle izleyeceğiniz bir video olmuştur. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.